Abdullah onun fişini taktın mı? Şş, Abdullah. Abdülsamet. Fişini tak onu, fişini tak. Onun fişini tak, fişini. Hayır hayır, bilgisayarın değil. Hayır hayır hayır, çek elini. Çek elini. Elleme.
Ne? Ne? Ne?
Hayır, onu da elleme. Elleme. Senin evi temiz hadi. Elin hamuruyla erken işine karışma. Git şeyi tak şeyi. Fişini tak fişini. Abdullah. Hı. Onu takamıyor mu? Olmuyor mu? Ha, hadi hadi tak bakalım, hadi tak. Ha. Olmadı. Deliğini bulamadın ki. Hadi o zaman git o fişi babana tak, babana hadi. Babana tak o fişi. <laughs> Elleme bilgisayarıma. Çek elini. Hayır, bırak onu. Hı. Bu benim.
Ne?
Hayır. Elleme. Elleme hayır.
Ne?
Ne? Ne var? Hı. Ne?
Ne?
Git gelme yürü. Git. Şşt, dur lan. Bak bak.
Ne?
Ne var? Ne kızıyorsun? Hadi. Bırak. Bırak onu.